Selamlar, biz hala Dubai Mall'dayız. Dubai Mall'un özellikleri saymakla bitmiyor. Aslında Dubai'ye geldim, dil eğitimi alıyorum. Aynı zamanda ne yapabilirim? Aynı zamanda 9. katta gökdelenlerin tepesinde go-kart yapabilirsiniz. Dubai Mall'un üstünde böyle bir imkanınız da olacak. Aslında yani Dubai'de bir dil eğitimi öğrencisinin geldiğinde yapacakları saymakla bitmiyor. <laughs> Hakikaten buraya giriş falan çok uygun ücretlere. Yaklaşık olarak Türk lirası ile hesaplayacak olursam 300-400 Türk lirasına denk geliyor. Böyle bir go-kart'ta sürüş yapabilmek için harcayacağınız, ayıracağınız meblağ bu şekilde olacak. AVM'nin girişinde yine sergi mevcut. İşte atıyorum yani alabileceğiniz her şey var. Aklınıza gelebilecek her şey olduğu gibi. Hep diyorum ya işte akvaryum görürsünüz, buz pisti göreceksiniz. Ama en önemlisi şaşırdığım şey tabii ki kuaför oluyor, işte ne bileyim saç tırnak her şey olabilir. Dişçi de var. Evet arkadaşlar, dişçi de bu AVM'nin içerisinde var. Aklınıza gelebilecek A'dan Z'ye. Yani bir insanın yaşaması için ne gerekiyor? Evet, bu AVM buna sahip. Biz her zaman şey deriz yani you name it, London have it. Ama bence you name it, Dubai Mall has it.